Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlere evlerimizde sıklıkla kullanmış olduğumuz patateslerin kabuklarının bitkiler üzerindeki faydalarını anlatacağım size. Evlerimizde kullanmış olduğumuz patateslerin kabuklarını soyduktan sonra asla çöpe atmıyoruz. Patates kabuklarından sıvı gübre elde edeceğiz. Daha önceden patateslerimin kabuklarını bir poşete biriktirmiştim. Biriktirmiş olduğumuz patates kabuklarını şimdi bu leğenin içine koyacağız. Kabukları leğenime koydum. Sıcak suyum var benim. Kabımızın aldığı şekilde ortalama iki litre civarında kaynar suyu patates kabuklarının üzerine döküyoruz. Yaklaşık yarım saat patates kabuklarımızı kaynar suyun içerisine bekleteceğiz. Bu yarım saat içerisinde bir kaşık yardımıyla patates kabuklarımızı kaynar suyun içerisinde karıştıracağız. Patates kabuklarımızın her yerine kaynar suyun işlemesini istiyoruz. Bu yüzden de bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz ve üzerlerine basıyoruz. Şimdi bir başka leğenim var. Bu leğenimin içine bir tane kevgir koyacağım ve diğer leğendeki patateslerin içindeki suyu süzdüreceğim. Patateslerimizin içerisindeki suyu süzdük. Şimdi bu su leğenin içerisinde bir gün bekleyecek. yirmi dört saat sonra bu suyumuzu pet şişemizin içine alacağız. Bir gün öncesinden ben bu gübreyi hazırlamıştım. Şimdi hazırlamış olduğumuz gübreyi sizlere göstermek istiyorum. Pet şişenin içerisine sıvı gübreyi koydum. Yaklaşık böyle bir renk tonu almakta gübremiz. Bu gübrede kesinlikle seyreltme işlemi yapmıyoruz. Su ilave etmiyoruz. Olduğu gibi bitkilerimize sulama suyu olarak vereceğiz. Bu hazırlamış olduğumuz gübre çiçeklerimizin gelişimini hızlandırıyor. Hem sürgün vermesini artırıyor, hem çiçek açmasını hızlandırıyor. Şimdi camın önündeki çiçeklerime bu sıvı gübremi veriyorum. Sulama suyu olarak kullanıyorum bu gübreyi.
Haftada bir kez sulama suyu olarak bu gübreyi vermeniz yeterli. Ben bu gübremi bugün camımın önündeki bozuk para çiçeğine, yılbaşı çiçeğine, aloe vera bitkisine ve kalanço çiçeklerine veriyorum. Bugün sizlere patates kabuğundan sıvı gübre yapımını göstermeye çalıştım. Bu sayede patates kabuklarımızı değerlendirmiş oluyoruz. Ve bu gübre sayesinde çiçeklerimde olumlu yönde çok değişiklikler olduğunu gözlemliyorum. Ben bu gübrenin çok fazla faydasını görüyorum. Sizlere de tavsiye ederim bu gübreyi yapmanızı. Umarım sizler için de faydalı bir paylaşım olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoma kadar hoş kalın, hoşça kalın.